Herkese iyi akşamlar. Güzel bir galibiyet sonrası bir aradayız Kaya abi.
Evet, soğuk bir havada abi sıcak bir 3 puanı kaptık, cebimize koyduk. Her ne kadar eleştiriler kötü futbol yorum üzerine olsa da içeride seninle de konuştuk bunu. Konyaspor'a karşı bence güzel bir 3 puandı. Ve yaklaşık Konya'yı biz 2 yıldan beri mi yenemiyoruz? Sürekli bu iç sahada bir beraberlik, evet, son dakikada böyle bir sıkıntımız vardı.
Beraberlik son dakikada kaybedilen 2 sene üst üste tabii puan kaybı.
Bence yani burada oyuna bakmamak gerekiyor. Puanı cebimize koyduk. Şimdi Lokomotiv Moskova var. Ondan sonra Beşiktaş var. Bunları düşünmemiz lazım.
3 maçtır galip geliyor takım.
Çok iyi bir seri yakaladık. Bundan sonra da devrileceğini düşünmüyorum artık yani.
Ya Beşiktaş maçı da çok önemli ama Beşiktaş maçında buradan puan kaybetmeden girmek önemliydi.
Evet.
Güzel oldu bu. Çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Çok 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 iyi oldu.
<laughs>
Konyaspor'un teknik direktörü de söyledi. Hani biz de Galatasaray'ın dedi çok iyi çalıştık ama dedi hani tamamen biz buraya geldiğimizde savunma futbol oynayacağız kafamızda yoktu dedi. Hani atak oynayacağız diye şey yaptık dedi. İkinci yarı zaten bayağı da etkili olmaya başladılar.
Ama 14 tane milli takıma oyuncu göndermişsin. Ya ikinci yarı zaten bu takım çökecekti, belliydi.
Evet.
Yani bugün sahanın iyilerinden olarak gösterilen Yedlin Amerika'dan geldi abi. Yani daha Cuma günü Amerika'dan geldi.
Aynen öyle. Muslera aynı şekilde.
Yani bu adamların düşmesi çok normal. Muslera da aynı şekilde ki yani sahanın en iyi iki tane adamı, işte Alparslan'a belki katabiliriz bunun için ama en iyilerinden iki tane adamı Amerika'dan geldiler.
Evet evet.
Bunlar 1,5 gün yolda geçti neredeyse.
Ya tabii ki abi bu kolay değil yani. Hemen hemen bunu her biliyorsun Galatasaray mağlup olduğu zaman da bunları konuştuk. Söyledik uçak yolculuğu, gidişler, gelişler mesela bunlar futbolcuları çok etkiliyor diye. Gerçekten bunlar çok çok etkiliyor. Muslera mesela o kadar yolculuk yapmasına rağmen dediğin gibi Yedlin'le beraber bence çok iyi oynadılar bu akşam.
Çok konsantreydi.
Aynen. Ben yani şöyle bir fikrim vardı. Hatta sürpriz bekliyordum. Dedim hoca belki Ömer Bayram'ı oynatabilir mi? Van Aanholt'un yerine hani böyle bir düşüncelerim var. Çünkü iki hazırlık maçında da çok iyi oynadı. O bölgede Alparslan'ı dedim sahada oynatır diye bekledim. Yedlin'i keser dedim ama kesmedi. İkisi de şey yani güzel oynadı. Alparslan da güzel oynadı bence. Kötü değildi bu akşam.
Alparslan da iyiydi. İyiydi.
Aynen yani.
Burada enteresan bir şekilde Muslera erken vaziyette bir moda girdi.
Evet.
Milli maçta da çok iyiydi performansı Arjantin'e karşı. O maçın da özetini izledim. Çok iyiydi. Burada da çok konsantre vaziyetteydi.
Orada da bak orada da bir gol yemiş. Hani sosyal medyaya düştü. Ya böyle gol yenilir mi? Ama kurtardıklarına da bakın yani. Bu adam ne kadar kurtarmış. Messi'den şöyle gol yemiş. Ya olabiliyor abi, olabiliyor.
Toparladı ama.
Tabii.
Toparladı.
Çok çok toparladı.
Bu akşamki 3 puanda Muslera'nın çok ciddi bir payı var.
Aynen onu da sormuştum zaten içeride dedim hoca yani Muslera'nın 3 puanlık bir katkısını doğru görüyor musunuz siz de diye.
Selamlar.
Tek bir dedi kişinin üzerine yoğunlaşmayalım ama görüyorum dedi. Yani Muslera'nın özellikle söyledi biliyorsun Muslera ile dedi Yedlin'e dedi yarın izin vereceğim bu olaydan dolayı. Uçakla çünkü çok uzak uzak mesafelerden geldiler dedi iki futbolcu da. Yarın onlar izinli olacak. Bence ikisi de dediğim gibi yani çok çok iyiydi. Fatih Hoca'nın da onları artık anlaması böyle biraz da övmeleri bence futbolcuların hoşuna da gidecek gibime geliyor.
Şimdi Enteresan noktalardan biri Marcao'suz son maçı oynadık.
Aynen, Beşiktaş derbisinde Marcao'ya dönüyor.
Beşiktaş derbisinde Marcao Süper Lig'de dönmüş oluyor. Alparslan da bugün vazifesini yerine getirdi. Güzel böyle spektaküler bir iki müdahalesi vardı.
Evet.
İyiydi böyle şova yönelik.
Devrilmedi.
Devrilmedi. Şova yönelik iyiydi.
<laughs>
Bugüne dair enteresan bir şeylerden, noktalardan biri de Diagne taraftar tarafından hem maç öncesi en fazla içten coşkuyla çağrılan oyuncuydu. Maç esnasında da 60. dakikada bile Diagne, Diagne oyuna girsin diye tezahüratlar vardı.
Evet, oyuna girsin diye, evet.
85. dakikada hoca aldı. O ara yine yani Mustafa ki golü atmış uzun bir aradan sonra takımın maçını kazandıran yıldız konumunda oyundan çıkarken herkes Diagne diye bağırıyordu.
Evet, sonradan Mustafa diye bağırdılar.
Sonra Ultra Aslan falan bir gönlünü alsın diye Mustafa'yı da tribüne ayrıca çağırdılar. Bunlar güzel görüntülerdi.
İkisi de çok iyiydi. Şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsun Diagne hazırlık maçlarında takır takır attı. Mustafa milli takımda güzel oynadı. Hani ben Diagne ile başlayacağını bekledim hocanın bu akşam. Hani dün akşam aslında karar değiştirmiş tam. Diagne oynayacaktı evet ilk 11'de ama dün akşam Mustafa hamlesi gelmiş. Yani bilemiyorum, biraz da moralsizdi Diagne ilk girdiğinde fark ettin mi?
Ya yedek olunca Diagne hep böyle. Ya ben maç maç analizini yaparım.
Aynen, yüzü surat asıktı.
<laughs> Fotoğraflarıyla, videosuyla analizini yaparım.
<laughs>
Yedek olduğunda Diagne hep böyle bir sıkıntısı var. Sıkıntı derken bir kırgınlığı var diyelim.
Evet, bir moralsizliği vardı.
Barış Alper'le ilgili soru var. Ben Barış Alper'in henüz hazır olduğunu düşünmüyorum.
Abi şimdi
Henüz hazır olduğunu düşünmüyorum.
şöyle kesinlikle ona katılıyorum. Ya düşünsene bir parmağın kesiliyor şuradan. Onun sızısıyla bazen hani günün geçmiyor. Tamam hani bununla oynamak çok zor böyle. Hani aklına her pozisyonda fark ettiysen eli böyle yukarıda. Bu kolunu koruyor. Bir kafası şeyi de kolunda, diğer kafası oyun içerisinde. Zaten futbolcu istenileni veremez ama burada yani hoca tabii ki hadi sen de bir şans verelim, seni de alalım gibisinden mi düşündü artık, ne yaptı? O şekilde oyunu aldı. O el problemi ortadan kalktıktan sonra ben yani alıp yürüyeceğine inanıyorum.
Yine enteresan vaziyette 3 oyuncuyu bir arada değiştirdik. Olumsuz şeylere çok odaklanmak istemiyorum ama yani 3 oyuncunun bir arada değişmesi istatistikler olarak bize hep puan kaybettirdi.
<laughs> Evet.
Ben o işe riskli yaklaşıyorum.
Morutan yine çıktı biliyorsun.
Ya kim
Dedim aa 1-1 olacak herhalde, çıkıyor oyundan.
hangi pozisyonda daha toparlayamadan o 3 oyuncu değişikliğinin ardından biz gol yedik defaatle.
Evet, evet.
Bu riskliydi. Ona rağmen yani o değişikliğe rağmen takımın bu skoru alıyor olması önemli. Takımın yarısı zaten yoktu. Milli aradan dolayı adam akıllı bir yerde çalışamadılar ki Konya daha motiveydi, daha istiyordu maçı.
Kesinlikle abi.
Konya'nın da eksikleri vardı. Forveti yoktu, ayrı bir durum ama yani Konya U19 takımıyla bile çıksa şuradaki ya bizim stadımıza şöyle bir enteresanlık var.
Evet, iki tane futbolcusu yoktu.
Bir şekilde adamlar buradan beraberlikle ayrılıyordu.
Değil mi?
En kötü ihtimal biz kendi kalemize atıyorduk. Yani bu akşam onu kırmış olmanın da bir güzelliği var.
Doğru doğru. Ya hep bir aksilik oluyordu yani. Bu şeyi söyleyeyim sana. Morutan'ın pozisyonunda ne diyorsun, penaltı pozisyonunda ve Taylan'ın, ben bir şey yaptım, bir kendi kendime böyle bir düşündüm. Taylan'ın mesela ilk yarıda o ilk hareketinde maçın başında yaptığı hareket kartlık bir hareket değil.
Hemen pat diye sarı kart çıkardı. Tamam hafif belinden kavruyor ama Morutan'ı da arkadan yaka paça çekmeye çalışıyor. Hoca da içeride söyledi. Kendini atmayı bilseydi dedi belki penaltıyı alacaktık dedi. Morutan hani atmadı kendini ama böyle yaptı. Ona kart veriyorsan buna penaltı vermen gerekiyor burada. Hani ne alaka diyenler oldu ama çok çok alakası var. O pozisyona kart çıkarıyorsan senin o pozisyona da Morutan'ın penaltıyı çalacaktın abi.
Yani senin deyince bir an korktum. Aman dedim.
<laughs>
<laughs> Aman dedim. Bir an korktum. Senin deyince o gergindi. Konya geçen hafta Bülent Korkmaz çözmüştü. Topu Konya'ya bırakarak sizce Fatih Hoca bilerek mi top bıraktı Konya'ya? Aslında bunu basın toplantısında sormayı düşünüyordum ama Fatih Hoca yani milli ara dönüşü oyuncularım yorgundu deyince yani bunun daha çok zorunlu bir tercih olduğunu ben anladım mesajdan.
Evet.
Yani hoca dedi ki milli ara dönüşü oyuncular yorgun. Bundan dolayı da çok fazla topu ayağımızda tutamadık. Biz alınan skordan dolayı memnunuz. Bazen aldığın skorla mutlu olursun, bazen oyunla dedi.
Bu akşam böyleydi tam. Ben hani hocanın kesinlikle bu sözüne katılıyorum bu akşam abi. Yani bence çok kötü oynamadık. Yani aman aman bir pozisyonları da yoktu Konya'nın. Bir Muslera'nın çıkardığı pozisyon %100'lük bir pozisyon çıkardı yani.
Yalnız o Morutan'ın sağa yatırdı, sola yatırdı, sağa yatırdı.
O çok iyiydi ya.
Yani orada vardı işte bir gol olsaydı daha güzel bir kare yakalanabilirdi.
Sende güzel kareler vardır şimdi. <laughs> Yani o yüzden böyle karamsarlığa kapılanlar çok var mesela. Ben de maç sonrası bir tweet attım, baktım ya herkes ne oynadık falan. Ya arkadaşlar bu takım Avrupa'da 3 haftadır yenilmiyor. Avrupa'da lider şu an götürüyor. Hani bunları düşünerek de her maç biz şunu bekliyoruz Galatasaray'dan. Çıksın 90 dakika hücum, takır takır 3 atalım 4 atalım. Ben de isterim ama olmaz. Yani şartlar el vermez böyle bir şeye. Şu an imkansız böyle bir şey.
Yani şansın yanındaysa şu oyun şablonuyla ilk devrede 3'ü bulabilirdi.
Aynen daha çünkü 3. dakikadan 5. dakikadan ne golü bulduk. Dediğin gibi hani ben dedim herhalde 3-4 olacak.
Tabii bulabilirdi.
Sonradan baktım yok 1-0 1-0 1-0.
Yok 3-4 olacak hissi bende hiç olmadı. Konyaspor bu olmaz yani. O şekilde çözemiyorsun.
Ya belki dedim 2'yi bulursak erkenden baskı kurarak bir ara çok telaşa kapıldılar. Biliyorsun hakeme itirazlar, yedek kulübesinin birbirine girmesi kenardan. Hani Fatih Hoca'ya karşı bir şey yaptılar.
Tabii.
Fatih Hoca onlara şey yaptı. Bir laf dalaşı falan orada oldu. Yani kalecinin Konyaspor için yaptığı hareketler falan, topu vurmaları çıkarma. Lan orta saha olmuş yani. Adam topa başlayacak.
Ya ama o da şimdi yenilmez bir takım olarak geliyor buraya. Onu sürdürmek istiyor. Ben mesela İlhan Hoca ile alakalı ekstra bir şey söyleyeyim. Ya İlhan Hoca hafiften böyle bir gerginlikler falan başlamış hocam. Yani tamam yenilgisi ya bak yenilgisiz falan olursun da basın toplantısında kendi hocasıyla ilgili kendi oyuncusuyla ilgili şey söyledi.
Çok vardı. Bak. Ha ben ismi neydi?
Neydi dur cümleyi söyleyeceğim. Dur dur oyuncuyu geçtim. Ne dedi? Ben dedi evet dedi. Ben dedi faydalanmak istemedim dedi. Sonra dedi ki düzeltiyorum dedi.
Düzelteyim dedi cümleyi dedi.
Ya faydalanmak istemiyorum denilmez burada dedi. Ne yapıyorum? Hocam gerginsin. Yani bu gerginliğe gerek yok. Yenisin.
Soruyu soran muhabir de Konya'dan gelmiş herhalde.
Evet.
Konya buraya kalkmış gelmiş soru soru soruyor öyle yani bilmiyorum. Bir de bak şöyle çok önemli bir detay var bunu söyleyeyim. Gördün mü bilmiyorum. Hemen katıldın mı sonradan mı geldin işlerin var mıydı?
Fatih Hoca basın toplantısına gelmeden önce bekliyorduk hani ilk Fatih Hoca gelecek diye. Konyaspor'un teknik direktörü geldi, açıklama yapıyordu. Açıklama oynanırken Fatih Hoca kapıyı açtı, böyle baktı, sinirle kapıyı sert kapattı. Yeniden gitti. Tam böyle geldi. Herkes böyle yapıyor. Ha, gerginlik geliyor bilmem ne. <laughs> Yani görünce bir sinirlendi orada çünkü abi ben kenardan üstten izliyorum, bakıyorum ya oyun böyle durunca hemen ben yedek kulübelerine bakarım. Kim ne yapıyor falan. Ya böyle bir şey yok. Hem hakeme hem şeye kart yedi zaten ve döndü Fatih Hoca'ya bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Hoca ters dedi. Yani bu akşam bir şey vardı. Elektrik vardı.
Ya İlhan Hoca yeni Süper Lig'de kendini gösteren hocalardan ben biraz daha sakin olmasının fayda olacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani güzel oyun oynatıyor. Yani yetişen güzel bir hoca.
Ya hemen bir kanatlanmadan uçmanın anlamı yok yani. Öyle söyleyeyim ben.
Tabii tabii.
Biraz daha hani yenilmiyorsun, evet güzel gidiyorsun dediğin gibi ama hemen de uçmanın bir anlamı yok. Sana şey sorayım hemen. Asun Çağrı ne diyorsun?
Ya çok genç ya. Ya ben hala Azım Çağ ile ilgili çıkar oynar ilk 11'de başlar çok diyemiyorum.
Çok cılız kaldı bence.
Yani iyi niyetli, bak hiç şeyim yok. Özverili, saha içinde koşuyor, ediyor, hatasını telafi etmeye çalışıyor ama yani bu seviyeler için şu an erken.
Abi ben şunu söyleyeyim. Buradan ne yönetimi ne hocayı eleştirmek isterim ama bir gün önce de başkan demişti hani biz yanlış bir transfer politikası yapmadık. Evet yapmadınız ama bence Asun Çao yanlış bir transferdi. Çünkü bak şöyle hem fizik anlamından hem teknik anlamından.
Yanlış.
Şimdi fiziğin olmaz tekniğin olur. Az bir şey var birkaç maçta gördük ama gördüm Taylan çıktıktan sonra ortalığını çok rahat kullandılar.
Ben yine de şu şablonda yerinde oynadığını düşünmüyorum. Biraz daha oturacak. Yani erken karar vermeyelim. Çok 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 çabuk adam yemeyelim.
Ya öyle tabii de ama yok yok öyle ama ben izledim maçlardan.
Çok genç, çok genç.
Mesela Tuzla Spor maçında yorum yaptık, güzel oynadık.
Vallahi yedi. Gencecik çocuğu yedi.
Anlattım ama böyle giderse bence bir verim alamayız. Şeye döner bu. Ozan For muhabbetleri falan futbolcular vardı ya böyle gittik Konya'ya kiraladık. Bir ona verdik, bir buna verdik. Kayboldu gitti.
Sekidika, Ozan Mofor.
Bak, aynen ondan korkuyorum çünkü aynı tarz futbolcular hemen hani şey olarak yaş olarak falan tabii.
Çok masraf yaptığım bir oyuncu değil. Çok masraf yaptığım bir oyuncu değil.
Ya olursa olur olmazsa tamam koymaz ama bilmiyorum ya.
Dolayısıyla
Benim hiç içime sinmedi yani.
soru bakıyorum, soru bakıyorum. Az önce bir tane şey geldi.
Soru mu geldi?
Morutan. Ha, Morutan.
Ne dediler Mortan'a?
Morutan nasıl buldun Morutan'ı?
Ha Mortan iyiydi abi.
Yine çıktı.
Bence o çalımlar yeter yani. <laughs> Ben okeyim.
Yani kısa süreli seyir zevkini seven biri olarak Kaya seyir zevkini.
<laughs> Ben okeyim Mortan'a. Ya aslında bir yorgunluk var. Onlar yedek kaldı sanırım. Sonradan oyuna dahil olduğu milli takım maçlarında. Aynı şekilde Cicaldau da. Onların yani genel olarak takımda bir yorgunluk vardı ama ikisinin üzerinde de yani diğer maçlara baktığımıza göre tabii ki düşüş vardı. Ama o estetik hareketleri, topu böyle bir sağa sola atması iyiydi yani.
Ya bu arada bu akşamın konusu değil, araya gireceğim. Bu akşamın konusu değil ama normalde bu tarz konuları da sevmem. Yalnız Başakşehir arkadaş.
Emre Belözoğlu.
<laughs> Hayır, hayır. Başakşehir enteresandır. Bu sezon 3 galibiyeti var. Fenerbahçe, Beşiktaş, Çaykur Rize. <laughs> <laughs> Sene başında anlaşsan, bak sene başında anlaşsan desen ki ya arkadaş işte 3 tane takım yenin, bizim için yenin <laughs> desen.
<laughs> Aynen. Hepsi de bizim şeyler. Rakip firma. <laughs> Abi ben şunu söyleyeyim burada.
Dün
Emre Belözoğlu'nu futbolcu olarak evet hepimiz ön yargılıyız ama ben hoca olarak beğeniyorum. Cidden beğeniyorum.
ya şöyle Aykut Hoca, bak Aykut Hoca olsaydı dün akşam yenemezlerdi, ayrı bir durum.
Şeyi yendi diye değil.
Şimdi nereye bağlayacağım? Galatasaray maçına bağlayacağım. Beşiktaş'ın milli aradan, ışıklar bu arada çok güzel oldu.
Işıklar yandı.
Şöyle yapalım.
Evet.
Şöyle yapalım.
Sonunda gecemiz aydınlandı ya.
Evet. Bu daha iyiymiş.
Yani <laughs>
<laughs> Işıklar aydınlandı. Beşiktaş'ın milli ara dönüşü puan kaybettiği bir haftada, önümüzdeki haftada Beşiktaş'la oynayacaksın ve sen ligin namağlup bir takımını kendi evinde yeniyorsun.
evet.
Ve ardından 5 gün sonra bir Avrupa, 4 gün sonra bir Avrupa maçın var. Bence rahatça bu gece uyumamız lazım.
Tabii ki buna hiç takılmamak lazım yani.
Hiç, oyun nedir ne değildir. Şahsi fikrim, hissim ya da inancım o yönde. Lokomotiv maçında istediğimiz bir oyun sahada olacak. 4 gün süreç var.
Kaybetmeyiz bence Lokomotif'e de onu söyleyeyim buradan.
4 gün, 4 gün ya ne kadar rahatlar.
Kaybetmeyiz abi.
Kaybetmeyiz.
Çünkü Marsilya, Lyon'a vermemişiz de Lokomotif'e verirsek bize yazıklar olsun yani.
Yani uçak yolculuğu 4 saat. Bir bakalım ne olacak. Bu takım bir daha bir çarşamba günü 4 saat uçacaklar. Adamlar check-in yapmaktan yoruldular.
Bir gün önceden gitsinler.
Muslera'sı, Yedlin'i falan.
<laughs>
Ayrı bir durum. Yani Lokomotiv <laughs> onlar da biriktiriyordur milini.
Onlara da mil veriyorlar mı hocam? <laughs>
Şimdi arkadaşlar yani kolay bir maç gibi değil Lokomotiv ama takım Avrupa maçlarına bu sezon daha motive oluyor. Bu akşam rahatça uyumamız lazım. Perşembe akşamı maça bu takım çok daha motive ve eksiklerinden daha bir şekilde arınmış, daha tam bir takım olarak çıkacağına inanıyorum.
Kesinlikle.
Güzel olacağını düşünüyorum. Güzeldi.
Kesinlikle abi. Yani tekrar tekrar söylüyoruz bunu. Çok kötü oynadık. Kıyamet kopar. Hiç hiç gerek yok. Aldım 1-0. 3 puan aldım aldım. Bu maçta ona bakacaksın.
Bu tarz maçlarda kaybettiğimiz, özellikle 2 senedir Konya maçlarında kaybettiğimiz puanlarla biz sezon sonu çok büyük sıkıntılar yaşadık.
Abi son iki sezondur.
Şampiyonluğu verdik.
Tabii canım son iki sezondur mesela Konyaspor'a tek kale oynadığımız maç var.
<laughs>
Ben hatırlıyorum yani. Üst üste ataklar, pozisyonlar yok olmuyor.
Ya ben gittim
1-0 öndeyim ben buradan çıktım. 85'te o gün. Geçen sene mi ondan önceki sene mi ne? Hani acelem vardı duramadım da. Bir indim aşağıya bir baktım Konya atmış 1-1.
Konya. Bir de Konya, en son Konya deplasmanında falan benim çok canımı sıkmıştı yani. İsmail Kartal vardı Konya'nın başında deplasmanda.
O daha da üzücü.
Dörtlediler bizi. Ya bizi dörtlediler falan, orada o çok şey yapmamak lazım.
O daha da üzücü.
Yani Konya sürekli ters gelen bir takım.
Yani sesini çıkarma bu akşam keyfine bak.
Aldın 3 puanı. Sesini çıkarma, tadına bak. Bir de böyle
Bak soğukta duruyoruz al çayını iç. <laughs>
çay da var. Termosumuzda çayımız da var.
Senin cebinde mi?
Cebimde benim. Yani bu akşam böyle değerlendirmek lazım.
Evet.
İnşallah Perşembe akşamı daha güzel bir galibiyetle. Galibiyet olur inşallah.
İnşallah abi. Ben bekliyorum galibiyet.
Ama ben eminim iyi bir futbol sergileyecek bu takım. Daha motive olacak. En azından oyuncular ve toparlanacak. Kendine gelecekler.
Evet.
Bir iki gün.
Dinlenecekler bir moral bir şey olacak yani.
Tabii yarın bir rejenerasyon çalışması olur. Çok da zorlayıcı bir antrenman da olmaz. Bakalım. Durum böyle.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Kaya'nın YouTube kanalına da abone olmayı unutmuyoruz. Trabzon 61-1 oldu.
Unutmuyoruz.
Güzel, umarım berabere biter. Yani şahsi fikrim iki takım da galip gelemeyecek gibi. Yani maç berabere bitecek demiyorum.
Bana da öyle geliyor.
İki takım da galip gelemeyecek gibi geliyor bana. <laughs> Öyle bir durum var. Görüşmek üzere başka bir yayında diyoruz.
İyi akşamlar diyoruz.
İyi akşamlar diyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.